Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Mia Teknoloji ile ilgili yeni bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızda olacağım. Haftalık olarak takip ettiğimiz bazı seviyeler vardı. Bunu kontrol edeceğiz. Günlük olarak en son yirmi beş Mart gününde yüzde onluk bir yükselişte çok güçlü bir şekilde yukarıya istekli bir durumda ivmesini sürdürüyor Mia Teknoloji. Günlük periyotta da verilerimizi inceleyeceğiz. Önümüzdeki günlerde yatırımcılar hangi seviyelere dikkat etmeli? Hedef olarak hangi seviyeler, direnç olarak hangi seviyeler dikkat edilebilir? Bunları kontrol edeceğiz dostlar. Videonun başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyip sonunda da beğenirseniz şayet beğen tuşuna basmayı da ihmal etmezsiniz diyorum. Herkese iyi seyirler. Hedef çalışmamıza geçmeden önce öncelikli olarak geçtiğimiz çalışmamızda takip ettiğimiz önemli gördüğüm hususlar vardı. Bir kontrol edelim ne durumdayız. Öncelikli olarak düşen bir mavi trend hattından bahsetmiştik. İşaretler güzel fakat bu bölgeye gelip ne yapacak diye bir bakmak gerekir demiştik. Baktığımızda geçtiğimiz haftayı fiyat tam olarak buraya gelip yüzde on altılık bir düşüşle karşı karşıya kalıyoruz. Sonrasında güç toplayıp tekrar bu hafta buradaki bölgeyi kırmaya istekli bir görünüm söz konusu. R S I'de düşen bir trendten bahsetmiştik dostlar. Çizimimiz burada aynen duruyor. Dikkat edersek bu çizimimizin trendin, buradaki düşen trendin yukarıya kırılması durumunda yukarıya doğru hareketin kaçınılmaz olduğunu, benim böyle bir hareket beklediğimi dile getirmiştik. Yukarıya doğru ivme devam ediyor. M A C D'ye de bir göz atacak olursak burada da pozitif uyumsuzluk sonrasında işler şu an için gayet yerinde haftalık periyotta olduğunu tekrardan ifade etmiş olalım. Hedef çalışmasına geçeceğiz ama öncesinde bir günlük periyotumuza bir gelelim. Günlük periyota gelelim ve sonrasında da şunu da ifade etmeden geçmek istemiyorum. Daha önceki bir zirve noktamız vardı. Hangi seviyeler? Şuradaki ifade etmiş olduğumuz kırk sekizli bölgeler sarı bant olarak çizmiştim. Bu bölgede önümüzdeki günlerde direnç olma potansiyeline sahip bir bölge dostlar. Sadece bir formasyon hayal edilecek olsa, yani bunun tabii ki birçok ihtimalden bir tanesi olduğunu dile getirelim. Şöyle bir hareket olsa ne diyebiliriz? Ya bir tobo benzeri hareket var diye söz konusu olabilir, dile getirebiliriz. Fakat şu an için bir, e, buradaki görünümü geçtiğimiz çalışmanın üzerinden geçtikten sonra gelelim hedef olabilecek seviyelere. Gelelim hedef çalışmamıza. Hedef çalışması için Fibonacci hedef aracından yardım alacağız. İki dip noktamızı ve zirve noktamızı birleştirip yukarıya doğru fiyatın potansiyel ulaşma noktalarını bir kontrol edeceğiz dostlar. Son zirve noktamız olan kırk dört kırk beşli seviyeler önümüzdeki günlerde geçildikten sonra artık yatırımcıların daha iştahlanabileceği bölgeler. Şu an için fiyat gayet güçlü bir şekilde yukarıya doğru devam ediyor. Daha önce belirttiğimiz sarı bant bölgesi vardı. Bu sarı bant bölgesi kırk dokuz seksen iki bölgesi Fibonacci oranları açısından önemli bir direnç seviyesi olarak karşı karşıya kalabileceğimiz bir bölge olacak. Bu sebeple kırk dokuz seksen iki bölgesini yakın vadede önemli bir e, takip edeceğim nokta olduğunu ifade edebilirim. Bu bölgeye geldikten sonra fiyatın nasıl davranacağına bir bakmak gerekir. Sonrasında dostlar elli sekizli seviyeler hedeflenebilir. Fibonacci bir altı yüz on sekiz bölgesi, fakat şu an için birinci önceliğim ifade ettiğim gibi kırk dokuz seksen iki bölgesindeki daha önce çizdiğimiz haftalık periyotta işaretlediğimiz bir direnç bölgesi var. Bu direnç bölgesine fiyatın nasıl bir tepki vereceğini görmek gerekir. Bu bölgeye gel-, gelirse şayet dostlar hem düşen trendimizin üzerinde kalmış oluyor hem de artık yeni bir direnç noktası ile karşı karşıya mıyız? Bunu test edeceğimiz bir bölge olacak. Mia Teknoloji ile ilgili şu an için takip edeceğim veriler bu şekilde. Güçlü bir trend var dostlar. Devam ediyor yukarıya doğru. Direnç bölgelerine yaklaşmış olsak da, e, panik yapmadan fiyatın o bölgede nasıl tepki vereceğini takip etmek gerekir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.